Allbatross Yatırım.
Yani çok beklentiler dışında kalmadık gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama bu arada yani söylediği şeyler çok önemli Merkez Bankası'nın. Ee, bizim de Serkan Bey de birazdan bağlanacak. Hep böyle üstünde durduğumuz bir nokta var.
Hı hı.
Hizmet enflasyonu. Yani hizmet enflasyonun bu kadar güçlü kalması, diri kalması Merkez Bankası'nı zorluyor. Ee, diğer taraflarda birazcık daha yönetilebilir bir şekilde ilerliyoruz ama hizmet enflasyonu dediğiniz şey insanların davranışları, şirketlerin davranışları. Ee, bunlar bir anda değişmiyor. üç ayda altı ayda da değişmeyebiliyor. Ee, dolayısıyla olabildiğince Merkez Bankası bu davranışları etkileyebilecek noktada sıkı duruşunu sürdürmeye çalışacak, çabalayacak. Erken davransaydı veya davranırsa e, buradaki enflasyonu tekrar rayına oturtmakta zorlanacaktır. E, bu yüzden bir miktar da bu konuda dikkat olacaklar. Bizim tamamıyla odaklanacağımız şey Merkez Bankası'na odaklanacağı hizmet enflasyonu. Sertaç'ın da söylediği gibi yani e, özellikle Amerika'daki faiz hareketi bizim için önemli olacak. O taraftaki indirimlerden e, hemen sonrasında akabinde e, o indirim olur diye ifade etmek doğru değil ama takiben e, bizim için büyük bir fırsat oluşabilir. E, çünkü en azından dolar tarafındaki güçlülüğü e, destekleyen bir argümanın zayıfladığını göreceğiz. O da ne? A B D faizi. Yani bu tip faktörler bizim lehimizde olan şeyler. Bekleyeceğiz nasıl olacağını.
Peki. Şimdi ben bir taraftan da P P K metnine bakıyorum. Acaba bizim için, e, önem arz eden bir şey var mı diye. Yine jeopolitik risklere, e, atıf yapılmış bu metinde. E, onun haricinde yurt içi talepten bahsedilmiş, yurt içi talepteki dengelenmeden, Türk lirasındaki reel değerlenme ve enflasyon bekle-, e, beklentilerindeki düzelmeden, e, bahsedilmiş. Aylık enflasyonun ana eğiliminin düşecek ve dezenflasyon sürecini güçlendireceğinden, e, yine bahsedilmiş. E, onun haricinde aslında yine yüzde beşlik, e, enflasyon hedefinden bahsedilmiş. Biliyorsunuz aslında, e, çok da bizim için önem arz eden bir yıl sonu yüzde otuz sekiz enflasyon tahmini var. Geçen en sonki enflasyon raporu toplantısında bu tahmin, e, herhangi bir şekilde revize edilmedi. yüzde otuz sekizde, e, kaldı. Yine burada da aynı şekilde yüzde beşe ben atıf yaptığını görüyorum.
Evet.
Sizin P P K metnine bakıp da, e, şuraya daha çok vurgu yapmamız gerek dediğiniz bir şey var mı?
Aslında şöyle bir cümle var, bu çok önemli.
Hı hı.
Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Bak, yani burası çok kritik.
Hı hı.
Merkez Bankası diyor ki biz e, eğer herhangi bir bozulma görürsek, herhangi bir e, inatlaşma görürsek, istediğimiz patikaya enflasyonun girmediğini görürsek sıkı durmayı sürdüreceğiz. E, zaten e, para piyasasında zaten durumu yönetiyorlar biliyorsunuz. Yani hem açık piyasa işlemleri e, artık takas bank para piyasasında dahi e, müdahalelerle e, bu şeyi korumaya, korumaya çalışacak, sıkı duruşu korumaya çalışacak. Dolayısıyla Merkez Bankası e, fikrini değiştirmiş durumda değil. Merkez Bankası aynı şeyi bekliyor. Net bir biçimde diyor ki ben e, bu patikaya girene kadar, hedeflediğim patikaya girene kadar yani ben sıkı duruşumu durdur, e, sürdüreceğim diyor. Yani aslında net bir biçimde söyledi bu. Biraz sonra baş ekonomistimiz Serkan Bey de gelince acaba yani şimdi metin yani metinlere kıyasla önceki metin şimdiki metin. E, dolayısıyla acaba orada nasıl bir wording farkı var onu da bakmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu bakımdan yani kritik aslında ama verdiği mesaj çok net. Yani istediğimiz noktaya gidene kadar biz bu patikayı yakından takip edeceğiz. Beklentiler, enflasyonist beklentilerin düzelmesi hane halkı tarafında, e, şirketler tarafında bunu yakından takip edeceğiz. E, bu patikaya girdiğini ve bu patikada kaldığını inandıktan sonra belli şekillerde bunu yapacağız. İnşallah enflasyondaki düşüş hızlanır. E, biz daha hızlı biçimde yol alırız. Makroekonomik durumun genel anlamda büyümenin de çok etkilenmemesi bakımından. E, ama merkezin verdiği bence mesaj burada çok net. Yani kafa karıştıran bir mesaj yok. E, o araya giren işte son bir haftadır, iki haftadır, üç haftadır işte gerek makro verilerin bozulması, gerek şirketlerden gelen tatsız haberlerle e, gelen yorumlara e, çok e, şey yapmış değil, e, dikkat etmiş durumda değil ya da dikkate almış durumda değil Merkez Bankası. E, net bir biçimde odak nokta şu anda enflasyon Merkez Bankası'nın büyüme değil.
E, hakikaten son zamanlarda da, e, biz stagflasyonu çok fazla konuşmaya başladık. E, insanlar artık bu tabiri biraz daha böyle literatürlerine sanki girdirdiler. Stagflasyon, enflasyon içindeki durgunluk. Ama, e, acaba gerçekten stagflasyona ilişkin, e, elimizde önemli doneler var mı? Çünkü sıfıra yakın büyüme olacağından bahsediliyor. Böyle bir şey olursa biz piyasada, e, nasıl hareket etmeliyiz? Altuğ Bey, sizden başlayayım.
E, şimdi şöyle, biz Serkan Bey'le zaten düzenli olarak sektörel verileri takip ediyoruz. Harcama verilerini de takip ediyoruz. E, harcamalarda yavaş yavaş e, şeyin netleşeceğini düşünüyorum. Yani e, insanların birazcık daha tasarruf eğiliminin artacağını, istihdamın da bir miktar bozulmasıyla beraber bu eğilimin daha da hızlanacağını düşünüyoruz. E, aynı zamanda biliyoruz, biliyoruz hepimiz biliyoruz bu konuyu. Bu da e, uzun yıllardır e, ülkedeki ekonomi politikasının bir miktarda stok yoğun bir e, üretim tarafında e, işletim modeline yol açtığını biliyoruz. E, dolayısıyla bu modeldeki e, bu fazlalar da e, apayrı bir soruna yol açıyor. E, uzun süredir bizde e, aslında biz çıktı açığıyla yaşayan bir ekonomiyiz. E, bunun yarattığı bir e, enflasyon baskı vardı. Şimdi bu biraz yavaş yavaş tersine dönmeye başladı. Yani biz e, Serkan Bey'le en son baktığımızda yavaş yavaş bu açık kayboluyor gibiydi. Muhtemelen bu çeyrekte biz bir fazlasıyla, çıktı fazlasıyla karşılaşacağız. Bunu da neye yol açacak? Kuvvetle muhtemelen e, belirgin bir yavaşlamaya yol açacak. Çünkü talep artık arzı sürüklemiyor yukarıya doğru. E, yüksek enflasyon döneminde talebin arzı keskin biçimde yukarı sürüklediğini gördük. Şu anda talebin hızlı biçimde aşağı geldiğini, arzın ise yukarıda kaldığını göreceğiz. Dolayısıyla bu arz fazlasını yarattığı bir belirgin yavaşlama kesinlikle olacak. Yani onu göreceğiz. E, dolayısıyla ekonomide bir e, ilk başlarda stagflasyonist durum yaşayabiliriz. Beklentilerin düzelmesi ve yavaş yavaş bu elde kalan stokların da bir miktar piyasaya gelmesiyle beraber aslında enflasyon da sanki önümüzdeki dört beş ayda düşündüğümüzden belli bir dönemde, belli bir periyotta eğer kur yukarı doğru sıçrama yapmaz ve jeopolitik bir risk yaşamazsa e, beklediğimizden daha hızlı bir kırılma da yaşayabiliriz. Şu an onu görmüyoruz hala. E, ama onu görmeye de çok uzak değiliz. Dolayısıyla önümüzdeki altı ay bence Merkez Bankası açısından çok kritik bir dönem.
E, bu altı ayda verdiği mesajlar, uyguladığı politikalar çok kritik. Ondan sonrasında ise maliye politikasını tabii ki bu para politikasını desteklemesi lazım. E, bu bağlamda evet belki biraz stagflasyonist bir dönemden geçebiliriz. E, ama ondan sonra enflasyon aşağı doğru kırılmasının gö- gözükmesiyle beraber e, bence faizlerdeki hareketin başlangıç noktası da orası olacak. E, dolayısıyla biraz önce e, Serkan Bey çok güzel anlattı. Yani e, biz hane halklarının, e, hane halkının ve üreten kesimin, üreticilerin enflasyon beklentilerini aşağı doğru çekemezsek e, ister istemez Merkez Bankası'nın uyguladığı politikası, politika setiyle beraber hem bir durgunluk yaşarız hem de yüksek enflasyon yaşarız. O yüzden e, burada Merkez Bankası'nın önceliği durgunluğu yaşamamak değil, beklentileri yönetmek. Önce beklenti yönetip sonra durgunluğu yönetmeye çalışacak. E, burada onu da zaman içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Farklı kanalları, kredi kanallarını bir miktar rahatlatması, e, diğer müdahalelerle, diğer politikalarla. E, ama şu anki resim bir miktar ona doğru evriliyor gibi. Her ne kadar görmediysek de büyüme rakamlarında yavaş yavaş e, sektörlerden gelen e, yorumlar, analizler, duyumlar e, sanki bu yöne doğru ilerliyoruz gibi gösteriyor.
Altuğ Bey, enerji sektörü.
E, ya enerji sektörü için şunu söyleyebiliriz. E, biraz önce Serçe çok güzel söyledi. iki bin, yani Covid krizinden sonra özellikle yirmi bir yirmi ikiler falan, yani yıl olarak baktığımızda e, enerji fiyatlarının inanılmaz yükselmesiyle beraber zaten gerçekten çok büyük bir rally yaşandı. Yani orada enerji fiyatlarının yukarı gitmesiyle beraber şirketler de çok iyi para kazandı. E, şimdi baktığımız zaman piyasa takas fiyatına, yani burada P T F'lere baktığımız zaman öyle aşırı şişmeler görmüyoruz. Yaz ayları biraz sıkıntılı geçti. Yani biz e, Serkan Bey'le ona baktık. Gerçekten hani enerji ihtiyacının çok arttığı, peak yaptığı bir sezon aslında baktığımızda. Klimalar sebebiyle, benzer sebeplerden dolayı. Ee, hani normal koşul altında bir miktarda e, piyasa takas fiyatında, yani P T F'lerde bir artış beklerdik. E, oldu da aslında şu anda hani devletin de burada bir regülatif e, yönü olduğu için e, olabilecek en yüksek seviyelerde ilerliyoruz. E, ama orada birazcık daha şey olarak bakmak lazım. Yani yatırım yapan şirketler gözüyle bakmak lazım. E, enerjinin kendisine segment olarak baktığımızda e, açıkça söylemek gerekirse yani şey fiyatlarında e, işte yani W T F gibi e, benzine ve buna dayalı olarak ürünlere baktığımız zaman e, arka tarafta şey görmüyoruz, yani yükselme görmüyoruz global piyasalarda. Tam tersine e, aşağı doğru bir şey var, iniş var. Doğalgaz fiyatlarında bir miktar yukarı doğru bir ivmelenme olmuştu. E, bu da işte Ukrayna-Rusya çatışmasının başka bir yere e, gitmesinden dolayı ve Ukrayna'nın Rusya topraklarına girmesinden ve orada bir boru hattıyla ilişkili e, beklentilerden dolayı böyle olmuştu. E, ama yani petrolde varil fiyatlarının aşağı gelmesi, doğalgazın bir miktar yukarı gitmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Global resimde zaten büyüme çok iyi değil. E, bu bağlamda enerji fiyatlarında aşırı bir yükselme öngörmek kolay değil.
Burada şirket seçilecekse ya da şirket odaklı bakılacaksa da e, şirketlerin hepsi açıkçası ciddi miktarda yatırım yapıyorlar. Özellikle yenilenebilir enerjiye. E, ve pek çok şirket önümüzdeki üç dört sene içerisinde, hatta beş sene içerisinde diyebilirim bunu, yüzde otuz kırk oranında üretimlerini arttıracak gibi gözüküyorlar. Yani gerek rüzgar gerek güneş tarafında. E, eskisi gibi zaten termik santral artık inşa edilmiyor, hepimiz biliyoruz. E, H E S'lerin de sayısında çok ciddi bir artış yok. Odak noktası burada güneş ve R E S oldu, rüzgar enerjisi oldu. E, bu bağlamda baktığımızda burada bakan en önemli şey e, yatırımı doğru yapan ve bu yatırımdan da e, borçluluk bakımından e, sorunlu bir biçimde çıkmayacak şirketler. Yani yüksek borçtan bu yatırım yapmak çok faydalı olmuyor. E, böyle şirketler de var. Biraz buna bakmak lazım. Üretimin biz H E S tarafında azaldığını görüyoruz. Ciddi azaldığını görüyoruz. E, o yüzden G E S ve R E S tarafı daha verimli gidiyor. E, böyle bakaraktan sektörün içerisinde tercih yapabilirler. Bunların içerisinde de borçsuz olanlar anlamlı para kazanacaklar. Şunu da unutmasınlar. Kimi firmalar ciddi miktarda yekten kullanıyor. Kimi firmalarsa piyasada satıyor enerjisini. Ee, burada enerjisini piyasada satanların bir miktar daha avantajlı olduğu bir dönemden geçiyor olabiliriz P T F'nin yukarı gitmesi sebebiyle. Yekten'de zaten rakamlar sabit. Yani orada çok büyük bir değişiklik olmuyor. E, sigorta tarafında harcamalar aynen devam ediyor. Yani rakamlar yukarıda. E, oldukça güçlü bir harcama tarafı görüyoruz sigorta tarafında. E, dolayısıyla insanlar e, burada e, zaten fiyatların da yukarı gelmesi, hepimiz biliyoruz yani kasko fiyatlarını, e, diğer e, kendimiz sigorta atmak istediğimiz zaman ödediğimiz primleri biliyoruz. E, bu bağlamda bu sektör e, oldukça kuvvetli devam ediyor. Aynı zamanda faizlerin bu kadar yukarıda olması da sektörün elindeki nakiti e, gerçekten verimli kullanması sağlıyor. Yani bugün e, likit fona bile para koysa sektördeki temsilciler e, yıllık yüzde ellinin üstünde bir para kazanıyorlar. Yani bu anlamlı bir para. E, dolayısıyla oradaki teknik gelirin de çok yüksek olacağını ve e, sigorta sektörünün bu anlamda kuvvetli olacağını söyleyebiliriz. Hızlı bir performans göstermiş sektör. E, Sertaç benden daha iyi bilir. Yani ondan sonra ciddi bir düzeltme yedi. E, bu düzeltmeden sonra şu anda belki bir miktar konsolidasyon döneminde diyebiliriz. Ama önümüzdeki dönemde bilançolar nasıl gelecek dersek tabii ki e, iki çeyrek öncesindeki kadar yüksek sıçramaları görmeyebiliriz ama bilançoların güçlü geleceğini, güçlü devam edeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bu anlamda sigorta sektöründe yani herhangi bir negatif görüntü yok. E, şirketler orada gayet kuvvetli biçimde devam ediyorlar. Yani Türkiye'de de hala e, sigortanın bir miktar daha tabana yayılma ihtiyacı var. E, şu dönemde paralarını iyi kullanan sigorta şirketleri muhtemelen birazcık daha diğerlerinden e, daha iyi bilanço açıklamayı sürdürecekler.
Allbatross Yatırım.